Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Yunus Emre Güler. Öncelikle 30 Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun arkadaşlar. Hem böyle güzel bir günde hem de hafta sonu bir video yapmak istedim sizlere. Biliyorsunuz enflasyon verisine az kaldı. Faiz kararına da az kaldı. Ondan önce bir piyasanın beklediklerini ve benim beklediklerimi ve iki senaryoya göre neler olabileceğini bir kısaca konuşalım istedim sizlerle. Biliyorsunuz endeks yeni bir zirve yaptıktan sonra 11.600'e kadar değdi. Oradan bir geri çekilme yaşadı. Ve ne hikmetse arkadaşlar şu sıralarda herkes mutlu. Sadece şu kırmızı mumla olan inançlar yine bitti. Ben bunu tamamen anlamış değilim hala. Yani çok çabuk etkileniyoruz. Bence bu kadar etkilenmeyelim dostlar. Neden? Zaten burada bir gap vardı. Bunu alması hani herkes bekliyordu burasını almasını ve burayı aldı. Peki buradaki gaplere gelir mi? Yani burada gap var sonuçta. Burada da var baktığımızda. Buralara gelme zorunluluğu bana göre yok. Neden? Çünkü bu tarafın solu dolu gap. En azından fiyat daha önce burayı görmüş. Bizim için tehlikeli olan her tarafı, yani solu da boş, sağı da boş. Yeni bir gap yani. Hiçbir zaman fiyat orayı görmemiş. Bu genelde mıknatıs gibi çeker ve fiyat orayı görür. Ama bu gap illa görülecek diye bir şey ben söyleyemem arkadaşlar. Ha, görülür mü? Görülebilir ama burası da güçlü, bakın şu iğnenin olduğu yer. Yani buradan tepki alıp dönebilir. Dediğim gibi bu kanal güzel arkadaşlar. Yani kanalın altı 11.000, düz 11.000 diyelim. Kabaca 11.000'e tekabül ediyor. Daha fazla aşağısını ben açıkçası beklemiyorum. Gelse de bir problem yok. Ya biraz bozulma olabilir de yani 10.900'e hızlı bir iğne atıp toparlarsa bir sıkıntı olmaz. Dediğim gibi genel olarak bullish bir yapıdayız. Daha önceki videomda dediğim gibi her geri çekilme bir alım fırsatıdır. Çünkü biz yüzümüzü yukarıya çevirdik. Şimdi bir de şu konuşma oluyor. Ya enflasyon düşmüyor ki, işte ürünlerin fiyatları düşmüyor ki, ya da ne bileyim hala çok fazla artmaya devam ediyor. Arkadaşlar bunları biliyorum. Yani hepimiz görüyoruz sonuçta. Hepimiz aynı yerde yaşıyoruz. Haklısınız. Hani öyle kayda değer bir enflasyon düşüşü belki yok ama kağıt üzerinde böyle ve borsada bunu fiyatlıyor. Yani bizim burada yapmamız gereken olan tabloyu yorumlamak. Kendi yorumumuzu katarsak bu iş biraz öznele kayar ve kendi görmek istediğimiz olsun isteriz ama piyasa bunu yapmayacak. Piyasa günün sonunda mevcut durum neyse onu bize sunacak. Tabii ki de kağıt üzerinde sunacak. Yani enflasyon 2 ise 1.50 de gelse ya hayır 1.50 değil 2 diyemezsiniz. Çünkü açıklanan resmi veri o. Yani bizim ne dediğimize bakmayacakları için bu konuşmaları ben birazcık anlamsız buluyorum. Neden? Biz buradan para kazanmaya çalıştığımız için.
Pozitif bir beklenti varsa biz de pozitif bir pozisyona dahil olmamız lazım. Çünkü beklenti gerçekleştikten sonra her şey için geç olur arkadaşlar. Ondan sonra kar realizasyonları başlar. Siz tepeden mal almış olursunuz. Dediğim gibi beklentiyi önceden anlayıp bakın mesela bir faiz indirimi olacak diye bankalar 40 liradan 70 liraya kalktı. Emlak konut 13 liradan 21 liralara 22 liralara gitti. Yani bu ralliyi sırf olumsuz beklentiniz yüzünüzden kaçırdığınıza inanabiliyor musunuz? Öyle, gerçeği öyle. Adamlarla konuştuğumuzda veya arkadaşlarımız olabilir. Ne diyorlar? Ya borsadan bir şey olmaz, ya bu ülke bir yere gitmez. Diyelim ki ülke gerçekten istenen enflasyona ulaşamadı ama emlak konut 13 liradan 21 liraya gitti mi? Gitti. Akbank 40 liradan 70'i gördü mü? Gördü. Yani burada demek istediğim şey, bir hikaye oluşmuşsa, bir beklenti varsa borsa onu fiyatlar zaten. Her şey olduktan sonra senin ya bak şimdi alınır demenle borsa gitmeyecek. Neden? Artık orası yeni bir zirve. Belki de son zirve olacak. Neden? Bütün beklenti gerçekleşmiş. Bizim amacımız bu değil arkadaşlar. Bizim amacımız hikaye varken hikayenin trendini sürebilmek. Şimdi yeni bir hikaye var. Beklentiler güzel. Ortalama %1.70 bekleniyor aylık enflasyon. Yani 1.50 civarı gelmesi de mümkün gibi şu an için arkadaşlar. Yani %1.50 falan civarı gelmesi mümkün. Böyle bir şey olduğu zaman faiz indirimi de olur. Piyasa beklentinin altında geldiği için piyasa haliyle sert tepki de verebilir. Yükselişler olabilir. O yüzden bizim ilk radarımızda olacak hisseler ne? Bankalar. Klasik Akbank'la başlayalım. Bakın Akbank'a işte böyle hani klasik bir flama formasyonu diyelim, bayrak artık ne diyorsanız. Buradan tekrar tepki alıp devam etmesini bekleriz. Ya şimdi burada bu formasyon var diye gitmez zaten. Dediğim gibi arkasında bir hikaye var. Dop dolu bir hikaye var. Ama her zaman diyorum stop yerimiz belli olacak arkadaşlar. Buranın aşağısına indi mi? Ya Akbank 65'in altında 2 gün kapattığı zaman stop olabilirsin. Neden? Bu sefer fiyat 60 liralara falan gelir büyük ihtimalle. <clears throat> Peki tekrar harekete başlayacağı yer bu sefer de bence 72 lira civarları, 72 olur, 74, 72, 74 lira civarlarının üzerinde tekrardan yeni bir trende başlar. 85-100 lira bandı arasına gider diye düşünüyorum. Ya şimdi Akbank'ta da pozitif bir hikaye var. Neden? Faizler inecek şu. Ya belki doğrudan yaramıyor. Anladın mı? Hani detaya indiğimizde doğrudan oraya gitmesi için bir gerekçe bulamayabilirsiniz. Ama piyasa bunu algılarsa, o da giderse sizin analizinizin bir önemi kalmıyor. Yani aslında ben şunu anlatmak istiyorum. Çok fazla her şeyi bilip Onları uygulamaya çalışıp borsada para kazanmanız biraz zor. Neden? Burası %100 mantığa, matematiğe dayalı hareket etmiyor. Bazen ufak bir hikaye hisseyi 50 kat yukarı götürebiliyor. Ben de şu taraftayım. Yani şöyle bakıyorum olaya. Böyle bir şey varsa içine biz neden dahil olmayalım? Sonuçta fiyat gidecek. Yani ne için aykırılık? Aykırılık neden? Mesela aynısı Bitcoin içinde geçerli arkadaşlar. Yani Bitcoin yükseliyor. Ama yükseliyor yani <laughs> sana ne? <laughs> Değil mi? Yükseliyor. Sen neden diyorsun bu balon şu böyle ama gidiyor. Para kazanıyorlar, para kazananlar var. Yukarı gidiyor, değeri artıyor. İşte ülkeler pozitif bakıyor ama sen diyorsun ki bu bir balon. Ama yükseliyor ya. Bunun bir anlamı yok. Fiyat yükseldikten sonra arkadaşlar, sizin portföyünüz değer kazandıktan sonra bu sorular bana anlamsız geliyor. Dediğim gibi her zaman hikaye. Hikaye varsa o hisse veya o enstrüman gider. Ya bir altında gümüşte hikaye olsun. Onlar bile korkunç ralliler yapar. İnanın bana koskocaman piyasa değeri olan şeyler onlar bile korkunç ralliler yapar. Dediğim gibi arkadaşlar siz hikayeye odaklanın. Şu an bankacılıkta ya da işte gayrimenkul sektöründe bir hikaye var. Nedir o? Faiz indirimi, enflasyon düşecek, faizler inecek, işler açılacak. Bizim beklentimiz bu. Beklentimizde olma yolundayken para kazanacağız. Her şey olup bittikten sonra borsa uçmaz. Borsa o süre zarfında zaten yavaş yavaş yukarı gidecek. Yani burada aklıma gelen tecrübelerden bahsedeyim sizlere. Mesela enerji rallisi olduğu zaman da bu böyleydi. İşte 2030'da Arap Emirlikleri ile anlaşacağız, bunu yapacağız. Şöyle projeleri var hissenin ama bakıyorsun tarihler hep 10 yıl sonra, 5 yıl sonra. Ama şimdiden fiyatlar onu. Çünkü hikayesi şimdiden yazılmış. Neden şey mi diyecek işte ben 2030'da alarm kurayım o zaman tavan tavan gitmeye başlarım. Öyle değil arkadaşlar. Bir hype momentum varsa içine ufak da olsa katılmak lazım. Ben bu görüşteyim. Yani böyle bütün parayla değil de nemalanacağınız miktarda, yani böyle güzel kazanabileceğiniz miktarda, hani bu da şurada dursun diyebileceğiniz miktarda faydalanmak, yararlanmak lazım diye düşünüyorum. Emlak konuta da bakalım. Bu iş yatırım <laughs> raporu geldiğinden sonra ne kadar düşmüş diye baktım. Biliyorsunuz iş yatırım bir rapor yazdı. Şimdi dostlar, emlak konutunda grafiğinde bir problem ben görmüyorum. Sadece şu yatay alan benim için güçlü bir alım yeri. Atıyorum hani 20 lira ile 19.30 arasına gelirse emlak konut için güzel bir alım yeri. Ya şimdi diyorlar emlak düşmez mi onlara 15 lira. Arkadaşlar emlak konutunun gerçekten bir ederi var. Çok güzel kar ediyor. Ya şimdi kar etmiş bir kere. Bunu da kurcalamayın. Hani farklı farklı yorum yapan insanlar var ama günün sonunda şöyle bir trend olduktan sonra, bakın şöyle bir trend olduktan sonra her şey değersiz kalıyor. Bugün bir yılda %100 para kazanabilen insan sayısı yok denecek kadar az.
İnanın bana bu çok kolay bir şey değil. Yok ne denecek kadar az. Ve bunu yapmak da bu tarz fırsatları görmekten geçiyor. Her sene mümkün olmayabilir. Ama bazı senelerde o kadar mümkündür ki yani önünüze fırsatlar fırsatlar gelir. Ama siz değerlendirmezseniz, bak her zaman tekrar söyleyeceğim arkadaşlar. Böyle 5-6 videomda söylemişimdir. Olumsuz olmak piyasada çok fırsat kaçırtır. Yani bu cümleyi ne yapın ne edin benimseyin. Yani olumsuz olmak piyasada inanılmaz fırsat kaçırtır. Mesela olumsuz derken şu: Borsa İstanbul'a yatırım yapılmaz. Bu hisseler alınmaz. Borsadan bir şey olmaz. Şu bu. Yani fırsatları göremezsiniz. Olumlu da şu yani hani böyle 10 kat kazanalım, 2 kat kazanalım, 5 kat kazanalım değil. Ya böyle burada bir hikaye var. Arkasından da destekleyen veriler var. Hisse de ucuz. Yani aslında olabilir. Neden olmasın? Bakın bu açıyla bakarsanız ve aldığınız hisseyi de kimseye sormazsanız, sosyal medyada taramazsanız, üstadların yorumlarına bakmazsanız hiçbir sorun yaşamazsınız ama aldığınız hisseyi 5-10 kişiye sordunuz. İnsanlar kafanızı karıştırır. En ufak bir düşüşte ya Ahmet'in, Mehmet'in, Ayşe'nin dediği doğruydu, ben bunu satayım dersiniz. Sonra hisse gider, pişman olursunuz. Yani aslında bu işi en iyi bilen sizsiniz. Bu iş bireysel bir iştir. Yani öyle 5 kişiyle 10 kişiye ona sorayım buna sorayım olmaz arkadaşlar. Olmaz. Bir de demeden yapamayacağım. Tek Peker'dir, Tera'dır, Vişne'dir. Bu hisselerden de arkadaşlar olabildiğince uzak durun. Neden uzak durun? Yani para kaybedeceksiniz. Para kazanacaksınız. Bunun derdinde değilim ben. Adamların hareketleri belli. Şöyle şuradan açayım yeni sekmeden. Tera değil mesela, Peker. Mesela arkadaşlar. Şimdi bundan neden uzak durun diyorum. Yani diyelim çok para kazandınız. Ama hırs yani sonu yok. Eklediniz eklediniz, buradan da aldınız oradan da aldınız. Yani işin sonu kötü bitebilir. Şimdi buna nasıl bir yorum yapacaksın mesela? Hani buradan mı tepki alacak diyeceksin. Buradan mı? Böyle bir şey yok. Dikkatli olun arkadaşlar. Bakın. Tehol müydü? Pehol mü? Adı değişmemiş miydi onun Tehol diye? Tümü diyelim. Hah, çıktı. Ya bakın arkadaşlar, yani yükselmiş, bayağı yükselmiş ama dediğim gibi anlamsız. Mesela bu yükselmiş.
Bakın buna bakın. Yani 859 liradan 200 liraya düşmüş. Bunu demek istiyorum. %80. Ya bir daha hani zarar burada çıkar mı yani? Bekle bekle nereye kadar, değil mi? Demek istediğim şey bu arkadaşlar. Böyle hisselerden uzak durun. İsim vermem doğru olmaz. Genel olarak bu tarz hisselerden uzak durun. Yani şu hareketi yapan, şöyle arada böyle gepli gepli tavan gidip böyle gelen, böyle yapan. Yani ne için gidiyor, ne için gidiyor, nereye kadar gidecek, sonsuza dek yükselecek mi? Ya bak bir hisse daha bakın. Ben bunları izliyorum, bakıyorum yani. Bu akıl erdirecek bir düşüş değil. %35. Yani uzak durun arkadaşlar. Neden? İşte duyum geldi, işte bu oldu. İşte bu hisse 1000 lira olacak, öbür hisse 10 bin lira olacak. Böyle inanılmaz hedefler veriliyor. Şuraya gidecek, buraya gidecek. Ya şimdi akıl var, mantık var arkadaşlar. O kadar gitmesi için bir gerekçe var mı? Ne için gidecek? Zaten gitmiş gideceği kadar buradan buraya gitmiş hisse. Bak şuradan buraya gitmiş. Buradan kalkıp da bir daha şuraya neden gitsin? Nasıl bir hikayesi var ki bunun? Dediğim gibi uzak durun arkadaşlar. Zamanında bu tarz yükselip düşen sayısız hisse var. Yani böyle hareketler yapıp içeride yatırımcı bırakan sayısız hisse var. O yüzden benim sizlere tavsiyem bu tarz hisselerde dikkatli olun. Kendinize de çok çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle, mutlu hafta sonları.